Merhabalar gençler. Geldik artık üçgende alanın son testine. Son testi. Yani bununla birlikte üçgende alanı bitirmiş olacağız. Yeni nesil testimizle birlikte üçgende alana noktayı koymuş olacağız. Buraya kadar iyi geldik. Eğer buradaki soruların temel mantığını anladıysanız, elinizde işte olan soru bankalarından üzerine biraz da çözüm yaptıysanız gerçekten bir şeylerin oturduğunu hissedeceksiniz. Mutlaka bir hissiyat olacaktır arkadaşlar. Artık ben çözebiliyorum mantığına gelmiş olmanız lazım. Ki biz daha sonrasında bu konudan sonra açıkenar bağıntısı var. Hani açıkenar bağıntısı biraz daha diğerlerinden bağımsızdır. Onu direkt işler geçeriz. Orada bir sıkıntı yok. Ama bundan sonraki konular çokgen, dörtgen işte neyse bunların hepsinde biz neyi kullanacağız? Üçgenleri kullanacağız arkadaşlar. Onun için üçgen temelimizin sağlam olması gerekiyor. Bugün itibariyle baktığımızda yani benim gün olarak paylaştırdığımda neye gelmiş oluyoruz? 13. günün ikinci videosuna gelmiş oluyorum. 14. günde zaten açıkenar bağıntısı, 15. günde yeni nesil testimiz var açıkenar bağıntısı ile ilgili. Sonrasında da arkadaşlar artık 16. gün itibariyle de biz çokgenlere geçmiş olacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, kampımızı her zaman katılıp devam edebilirsiniz. Çünkü böyle bir şey bir kamp değil. Yani böyle sürekli zorlayacak bir kamp değil sizi. Sorular böyle olayın temelini, özünü anlatan sorulardan oluşuyor. Onun için ne zaman isterseniz başlayıp kendinize göre bir program yapabilirsiniz. Belki 40 günde değil, 60 günde bitirirsiniz. Çok önemli değil bu. Yani gün olayına çok takılmayın. Kendinize göre bir planınız olsun. O şekilde ilerlemeye çalışın. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden ne yapalım? Buradan geçelim biz testimize. Şöyle hemen düzgün bir şekilde ayarlayayım da. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Şekil 1'deki ABC üçgeninin C köşesi hemen şöyle şurayı da ayarlayayım. C köşesi DE boyunca katlandığında DE boyunca. Yani bakın bir şeyi bakın buradaki şu parçayı biz DE boyunca katladığımızda yine aynı doğrultuda geliyorsa o zaman burada bir diklikten bahsederiz. Birinci olay bu. Biz burada bir diklikten bahsederiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Bilmemiz gereken bir şey. Yani burası 90 derece. Ben bunu böyle tamamladım diyelim. Şu şekilde tamamladım. Böyle geldi. Şunlar birbirine eşit olmak zorunda. 3 parça birbirine eşit olacak. Önemli noktası buydu bu sorunun. Buna göre şekil 2'deki mavi bölgenin alanının turuncu bölgenin alanının oranı nedir diye soruyor. A burası A, burası A. Burada başka bir şey verilmiş mi? Bu parça da buraya eşit verilmiş. Ben burada dik çizdiğime göre bunlar da birbirine eşit. Bu durumda hemen şunu çizdim. Burası A ise burası da A. Bunlar üçü birbirine eşit.
Bir parçaya 3A geliyorsa bir parçaya 3A geliyordur. Şekil 2'deki mavi bölgenin alanı A kadar, turuncu bölgenin alanı 4A kadar. O zaman cevabımız 1 bölü 4 kadar olacak arkadaşlar. Bu şekilde çözüme ulaşmış olacağız. Gelelim ikinci soruya. DE BC'ye paralel. Tamam, güzel. DE uzunluğu aynı zamanda 3. Şekil 1'deki ABC üçgeni şeklindeki kartonun A köşesi DE boyunca katlandığında A üssü noktası ile çakışıyor. Şekil 2'deki çift katlı bölgenin alanının tek katlı bölgenin alanının oranı 1 bölü 14'tür. Oo, güzel. Güzel. BC nedir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar burası A. Bakın ne demiş? Şekil 2 D katlanan A noktası çakışıyor. Şekil 2'deki çift katlı bölgenin alanının tek katlı bölgenin alanına oranı 1 bölü 14. Demek ki burası da 14A. O zaman arkadaşlar şöyle devam ettirsem burası da A olacak. Mecburen katlamayı açtığımızda burası 3. Benzerlik oranı 1 bölü yani A bölü 16A. Ne yaptı yani bu? K kareye eşit. K kare ne? Benzerlik oranının karesi. O zaman arkadaşlar K dediğim değer 1 bölü 4. Şimdi dikkat edin. Benzerlik oranı 1 bölü 4 ise 3 bölü x eşittir 1 bölü 4'e x eşittir 12'ye dersiniz. Olayı hemen burada kapatırsınız arkadaşlar. Cevabımız 12 olacak. Evet, gelelim. Ya güzel sorular oldu ha. Böyle yani ben tabii ki bu sorulara böyle bebeğim gibi bakıyorum ama yani tamamen böyle öğrenme üzerine kurgulanmış sorulardan oluşuyor. Bunu iyi bilin arkadaşlar. Benim için hani bunlar bir bebek. Çünkü bunları oluşturana kadar benim canım çıktı diyebilirim açıkçası. Büyük bir emeğin ürünü. Onun için benim için bunlar birer bebek arkadaşlar. Çok seviyorum. Yani bunları gerçekten çok seviyorum. Yani bir çocuğu nasıl seviyorsanız bunları da aynı şekilde seviyorum. Ya, sevilecek şey değil diyorsunuz ama gerçekten hani bazen derler evlat olsa sevilmez falan diye. Ama gerçekten bunlar benim için çok değerli, büyük emekle hazırlandı. Hani baktığınız zaman diyeceksiniz bazı sorular, hocam zaten onlar çok basit sorular, ne gerek vardı diyebileceğiniz sorular da var burada aslında. Ama o açıdan bakmıyorum ben. Onlar çünkü şöyle düşünün, bir merdivenin basamakları var. Bazı basamaklar böyle hemen çıkılabilecek şekilde, bazı basamaklar daha büyük. Yani burada zorlanacaksınız tabii ki çıkmak için. Ama şuralarda tık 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 atlayacaksınız. İşte o kolay olan sorular aslında bu basamaklar. Yani buraya çıkabilmenizi yarayacak. Yani buradan direkt buraya geçiş yapmanız mümkün değil. Onun için bizim o basamaklar buradaki şu araları ifade eden basamaklar. Onun için benim için çok değerli olan şeyler arkadaşlar.
Soruların soruluş tarzı, yani böyle sıralı, kademeli olmasının en önemli etkeni budur arkadaşlar. Onun için biz bunu bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Yani diyeceksiniz işte bazı yerlerde bu kadar kolay soru da konulmaması lazımdı diyeceksiniz ama aslında o buradaki merdiveni oluşturan soru. Buradaki merdiveni oluşturuyor. Çünkü biz buradan direkt buraya geçiş yapamıyoruz. Yapamayacağımız için şu aradaki işlemleri iyi yapabilmemiz lazım ki buradan direkt buraya atlamamız daha kolay olsun. Tabi aralarda daha farklı düşünce tarzına yönelik sorular var. En sonunda ne var? İşte yeni nesil soru tarzının mantığı olan kısım var. Bununla birlikte olayı taçlandırmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, o zaman üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü sorumuz ABC üçgeni şeklindeki kartonun B köşesi AD boyunca katlanınca, bak AD boyunca katladın, buraya getirdin. Katladıysan ne yapacaksın? Açacaksın. Katladıysan açacaksın. Çünkü katlanan şey açılıyorsa bir değeri var demektir. Açtın. Bak burayı bir dakika bir dur bakayım açayım. Şöyle açtım. Bunu buradan getirdim. Aynı şey değil mi? Bu buraya geldi. Artık olay tamamen bu B noktası G noktası ile çakışmış diyor. ABC üçgeni ağırlık merkezi olan G noktası ile çakışmaktadır. ADG'nin alanına şuraya 12 demiş. Ha buraya da 12 dediniz. Sonra dediniz ki neyin ağırlık merkeziydi bu? ABC üçgeni şeklindeki kartonun B köşesi ABC üçgeninin yani tamamının ağırlık merkezi olduğuna göre bunu devam ettirdiğimde buraya A, buraya 2A derim. Buraya 2A demem lazım çünkü katlamanın açılış hali budur. Açıortayım var. Açıortay varsa ben buraya 2K'ya 3K derim. Ağırlık merkezi olduğuna göre buraya da 5K derim. Şimdi A'ya 6 geleceğini söyledim. Sonra diyor ki alan ABC nedir? 3 tane K'ya 18 geliyorsa, 3 tanesine 18 geliyorsa bir tanesine 6 gelir, 5 tanesine 30 gelir. 30 burada, 30 da bu tarafta var. 60 birim kare olarak buradaki alan değerini bulmuş oluruz arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Bu da gerçekten böyle yapboz, tangram neyse işte bunun parçalarıyla oluşturulmuş bir soru tipi. Aslında değişik bir soru tipi. Yani benim çok hoşuma giden bir soru tipi oldu açıkçası. Şimdi noktalı açı, burada da noktalı açı verilmiş. Hadi diyelim ki noktalı açıya biz A dedik. Buraya A dedik. Şuradaki açıya da A dediysek buraya da B dedik. Buradaki açımız da B oldu. A artı B 90 derece. Siz şimdi buradaki altıları tak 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 birbirine yaklaştırdığınıza göre şuradaki açı B kadar, buradaki açı A kadarsa demek ki burası 90 kadar. Bunu biliyoruz. Buradaki parça bununla eşitmiş. Şu parça da bununla eşit. Buradaki uzunluk da 6. Buraya P desem, buraya K desem, buraya da P diyeceğim. Dikdörtgenin alanı ne? P çarpı K. P çarpı K neye eşit? 36'ya. Arkadaşlar cevabımız 36 olacak demek ki.
Geldik 5. soruya sevgili arkadaşlar. 5. sorumuz yine bir katlama mantığı olan soru tipi. ABC üçgeninin üçgeni şeklindeki karton DE boyunca katlanınca şekil 2 oluşmuştur. DE boyunca katlanınca şekil 2 oluşmuştur. Ne demiş? İki katlı bölgenin alanı. Şekil 2'deki iki katlı bölgenin alanı, yani burası 12 birim kare. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi D, BC paralel alan ABC nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle birinci şekil üzerinden bir değerlendirme yaparsak. Kenara doğru bir birim, açıya doğru iki birim özelliğimiz var. Siz şimdi şöyle düşünün. Buradaki 2A'lık parçayı buraya katladığınızda A parçası şurada kalırken A parçası burada kalmayacak mı? Bu durumda neyi görmüş olursunuz? Yani ben şimdi buradan devam ettirmiş olsam şuraya kadarı A ise buraya kadarı A'dır. A bölü 2A. A bölü 2A benzerliğinden dolayı benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Benzerlik oranının karesi 1 bölü 4'tür arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebileceğim. Buradan devam ettirdiğimde buradaki parçamız A ise buradaki parçamız 3A'dır. Güzel. Şimdi bunu yukarıya katladığınız zaman buradaki alanın 4A olduğunu söylemiş oluyorum. Ve 3A dediğimiz şey 12'ye eşitse A dediğimiz yerin 4 olduğunu söyleyebiliyor muyum? Evet, 4 olduğunu söylüyorum. Şimdi alan ABC isteniyor. Bildiğiniz üzere burası 2K'ya K. Niye? 2A'ya A'ydı ağırlık merkezinden dolayı. Hemen orayı yazdım. 2 bölü 3. 2 bölü 3 benzerliği olan bir yerin alanlar oranı 4 bölü 9 olacak arkadaşlar. Burası 4A ise buraya 5A kalacak. Yani toplam 9A'ya eşit oldu. Bizim bir tane A değerimiz 4'e eşit olduğuna göre 9 kere 4'ten 36 olarak burada alan değeri bulunmuş olacak sevgili gençler. Geldik 6. soruya. Bir kenar uzunluğu 4 birim olan ABC eşkenar üçgeni şeklindeki levhanın 2 birim önünde ışık kaynağı, 8 birim arkasında duvar vardır. 2 birim önünde bir ışık kaynağı ve 8 birim arkasında bir duvar var. Işıktan çıkan ışınlar levhanın gölgesini duvarda şekildeki gibi oluşturmuştur. Buna göre levhanın alanı kaç birim karedir diye soruyor. Bir kenarın uzunluğu 4 birim olan eşkenar üçgen. Arkadaşlar bunun bir kenarı 4 birim kare ise buradan şunu düşünebilirsiniz. Bakın buradan buraya getirmiş oluyorsunuz. Buradan da şunu şöyle yaptığınızda buraya gelmiş oluyor. Biz benzerlik oranı olarak düşündüğümüzde kenarları yine eşkenar üçgen olarak düşünün. 2 bölü 10 oranı var. 2 bölü 10 kenar olarak da baktığınızda 4 bölü x olarak gelmiş olacak kenar olarak da. Bu durumda kaç katı oldu? 5. 5 kere 4 20 olarak geldi arkadaşlar. Bu durumda eşkenar üçgenin alanı 20'nin karesi kök 3 bölü 4'ten 400 bölü 4'ten 100 kök 3 olarak bulunmuş olacak. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Başka türlü bulunabilir miydi acaba?
Benzerlik oranının 1 bölü 5 olduğunu biliyoruz. Buradan 4'ün karesi kök 3 bölü 4'ten ne gelecek? 4 kök 3 olarak gelecek. Benzerlik oranı 1 bölü 5 olduğuna göre buradan da yine arkadaşlar benzerlik oranı 1 bölü 5 ise alanlar oranı nereye eşittir? Karesi 1 bölü 25. Demek ki bunun alanı 1 iken bunun alanı 25 olacak. 4 iken 25 katı 100 olarak gelecek arkadaşlar. 100 kök 3. Yani benzerlik oranının karesi şeklinde de gidilebilirdi buraya. Gelelim 7. soruya arkadaşlar. ABC ikizkenar üçgeni AD boyunca kesilerek iki parçaya ayrılmıştır. İki parçaya ayrılmış. İkizkenar bir üçgende şunlar birbirine eşit. Bunlar bir şekilde birbirine eşit olacak açıortay olduğu için. A noktası sabit kalmak şartıyla oklar yönünde alfa açısı kadar döndürülmüş ve şekil 2 oluşmuştur. AB AC'ye eşit 6 6. AB AC eşit zaten. Buralar 6 6 mecburen burada herhangi bir değişiklik olmadığı için bu. Şuradaki değerimiz de 6 kök 3 olarak gelmiş oldu. Başlangıçta alfa kadar döndürüldüğüne göre o zaman buradaki açımız ne kadar olmuş oluyor? 2 alfa kadar mı oluyor? 2 alfa. Burası alfa, burası alfa olmuş olacak. Bu durumda arkadaşlar yani 2 alfa. Şimdi düşünün. Şöyle düşünürseniz. Buradaki parça nereye gelmiş oldu? Şuraya gelmiş oldu aslında. Buraya gelmiş oldu. Buradaki parçaya gelmiş oldu. Alfa kadar döndü. Çünkü buradaki parça da buradan alfa kadar dönünce buraya gelmiş olacak. O şekilde düşünün. Onun için alfa 2 alfa ortadaki parça kalmış oldu arkadaşlar. Bu durumda 6 6 6 kök 3 üçgeninin 30 30 120 olduğunu biliyorsak şuradaki açı 120 derece. Bu durumda arkadaşlar burada alfa değerimizin 30 derece olduğunu görüyoruz. Bize AB üssü C üssü arasındaki parça sorulmuş. AB AC AB AC eşitti. Tabi onlar bu şekilde geldi. Bu durumda 6'nın karesi kök 3 bölü 4 yani 9 kök 3 olarak buradaki alan değerini buluruz. Niye böyle yaptım? Eşkenar üçgenin alanıyla 120 30 30 üçgenin alanı aynıdır arkadaşlar. Aynı şekilde bulunur. Bakın burası 30 30, burası 60 olduğunu düşünürseniz. Bu eşkenar üçgenin alanı bulabilmek için 6'nın karesi kök 3 bölü 4 demiyor muyuz? Evet. Burası A, burası A kadarsa ben şu parçayı kesip buraya yapıştırsam buralar 6 6 şeklinde ikizkenar yani 120 30 30 üçgeni yani ikizkenar üçgen oluşuyor. 6 6. Bu alanda bunun aynı olduğuna göre demek ki ben buranın alanını bulmakla buranın alanını bulmak arasında bir farkın olmadığını görmüş oluyorum arkadaşlar. Onun için cevabımız ne olarak geldi burada? 9 kök 3 yani C şıkkı olarak gelmiş oldu. Geldik son soruya.
Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Kırmızı çizginin uzunluğunu 6 kök 3 olarak vermiş. Şekil 1'de verilen ikizkenar üçgenlerden 3 tanesi üst üste gelmeyecek şekilde yan yana konularak şekil 2 elde edilmiştir. Şekil 2'deki kırmızı çizginin uzunluğu 6 kök 3. Şimdi buradaki 40 derece, buradaki 40 derece, buradaki 40 derece. Bunlar da birbirine eşit zaten. 120 derece, 120 30 30 üçgeninin oluştuğunu görüyorum. Bu durumda bir kenarımız 6 olarak geldi. Bize boyalı bölgenin alanını söylüyor. Bir önceki sorudakinin aynısı arkadaşlar. 6 kök 3'ün karesi bölü 4'ten 9 kök 3 olarak buradaki alan değerini bulmuş olacağız sevgili gençler. Evet, bence güzel bir dersti. Güzel sorulardan oluşuyordu. Yani alanın artık son noktasına gelmiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii bunun üzerine sizin de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yani iş artık sizde. Ben üzerime düşeni yaptım. Bundan sonrası sizde. Yani bir şeyler çözdüğünüzde üzerine tabii ki soru bankasından olsun, elinizdeki şeylerden ya da denemelerden bir şeyler çözmeye başladığınızda bence farkı göreceksiniz. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Hemen açı kenarda tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.